Beyninizin içinde yaşıyorsunuz ve beyniniz sizin dünyanız. Dünya var ama siz bu dünyada dünyanızda yaşıyorsunuz. Bütün her şey dünyanızda olup bitiyor. Nasıl mı? Basit. Gece uyuyorsunuz, rüya görüyorsunuz. Gördüğünüz rüyayı ekranda mı görüyorsunuz? Pencereden mi görüyorsunuz? Beyninizin içinde görüyorsunuz. İşte beyninizin içinde nasıl o rüyayı görüyorsanız, gördüğünüz her şey dahi o on binde dört yedi arası dalga boylarının gelişiyle birlikte gözünüzün müsaadesi kadarıyla beyninize geçiyor ve beyninizin içinde yaşıyorsunuz. Bu gerçeği fark edin. Bütün yaşamınız beyninizin içinde geçiyor. İşte beyninizin içindeki bu hologram dünyaya